Merhaba arkadaşlar. Sizden 3 tane isteğim olacak. Aşağıdaki kırmızı abone ol yazısına tıklayarak abone olmanız ve yanındaki bildirimi tümü yapmanız. Ve arkadaşlar bu videoma like atmanız. Bu videoya arkadaşlar 5-6 like gelirse çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bugün Among Us Airship oynayacağız. Evet arkadaşlar, yeni Airship haritamız gelmiş bulunmaktadır. Ve arkadaşlar bazı kötülükler oldu maalesef ki. Arkadaşlar yazı yazamıyoruz. Sadece buradan seçeceğiz. Yani yazamıyoruz hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde yazamıyoruz arkadaşlar. Sadece ama sadece oradan yazabiliyoruz. Bu arkadaşlar zaten bir ay önce mi ne de gelmişti. Airship daha yeni geldi. Evet arkadaşlar, ilk önce bir haritamıza giriyoruz. Evet. Bir de arkadaşlar dün falan oynamıştım. İlk oynayışımda imposter olmuştum. Ve tekrar olduk. Arkadaşlar böyle bir şey geldi. Bir yere bastığınız anda o yerde doğuyorsunuz. Evet. Doğduk. Burada bekleyelim arkadaşlar. Belki biri gelir. Vent nerede ya? Herkes de oyundan çıkıyor tabii ki arkadaşlar. Bu soruna tek tabii ki hala çözüm bulunamadı. Arkadaşlar bunlarda inebiliyorsunuz. Çık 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 çık. Ama buna inemiyorsunuz. Böyle şeyler geldi arkadaşlar. Airship haritasını. Arkadaşlar size görev göstermek çok isterdim ama şu an imposter'ım maalesef ki. Yani yeni görevlerimiz var arkadaşlar. Bu görevleri size göstermek isterim tabii ki de. Çıkamıyor. Hı, tamam.
Kimse yok, tamam, çıktım. Ve arkadaşlar size göstereceğim. Az önce duyduğunuz ses. <laughs> Evet arkadaşlar, merdiven geldi artık. Arkadaşlar o ses iner çıkarken çıkıyor. Yani o ses çıktığın zaman çıkıyor. Ay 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 ay. Beni görmedi değil mi? <laughs> Hadi bismillah. Vay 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 vay. Neler neler gelmiş. Bunu ben de bilmiyordum. Yeni gördüm yani. Kaç. Adam görürsem mama. Bura açılmıyor. <clears throat> Buradan nasıl gideceğiz? Aman tek burası varmış. Oha, oyun bug'a girdi. Çok kişi oyundan çıktı. İki kişiyi de ben öldürdüm arkadaşlar. Ben arkadaşlar Kinşi'ye veriyorum çünkü büyük ihtimal beni oyladı. Şu Fink ana. Hı, herkes birbirine verdi. Tabii ki bana veren yok şu an arkadaşlar. Kimse benden şüphelenmiyor ve oyun bitti. Hemen bir kişi öldürmem yetiyor. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. 57 858 57 858. Aman be, yendik. Ben arkadaşlar size görevleri göstermek için çabalıyorum da.
Gösteremiyorum niyeyse. Imposter olduğum için tabii ki de. Arkadaşlar böyle bir şey geldi. Ben bunu kullanmıştım. Imposter olmuştum. Bunu kullandım. Imposter oldum. Bunu kullanmadım. <laughs> Ama bunu anlamadım bak. Aa, hani adı neydi? Küçük küçük kolalar olur ya böyle metal şeylerde. Onun açacağına benziyor bu. Veya o hani modlarımızda olur şeyi iyi kapatır açarız. İşte ya da o olabilir. Başlatsana. Çıkarım ha. Ana adama bak, kostüm almış bir de. Arkadaşlar gönül istiyor sizlere kostümü göstermek ama yani kostümleri göstermek ama çabuk gel. Tut tut duru. Tut tut duru. Alt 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 alt. Arkadaşlar böyle sorunlar da olabiliyor. Giremiyoruz yani. Hadi be gir be. Oh be. Acaba şeyle mi kalsam? Po'yla mı kalsam? Yani bununla. Po. Ben kızgınım. <laughs> Hepinize kızgınım. <laughs> Heh, tamam. Ama arkadaşlar impostora da dikkat etmeniz. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar böyle şeyler geldi. Ay! Korktum. Görev görev görev. Aha. Böyle bir görevimiz varmış. Bilmiyorum ama. Aa, bunları toplayacağız. Anladım. Ama yok. Başka yok. Burayı hep karıştırıyorum. Burada görev oluyor mu? Aa. Aa.
Aha. Bu bildiğimiz görev arkadaşlar. O yüzden size göstermeyeceğim. Evet. Videomuza devam ediyoruz. İn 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 in. Başka bir yere git. Git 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 git. Neyse arkadaşlar, göstereyim. Sonuçta hemen yapıyoruz. Arkadaşlar, bu görevin bende olmasını çok isterdim. Arkadaşlar, buradaki silahlardan alıyorsunuz ve buraya koyuyorsunuz. Yani aslında o kadar da şey bir şey değil. Oo, bizimki 3 kişiyi öldürmüş. Bizimki diyorum da yani. Bence şu Teen Kids album. Bence album. Album. Gir gir gir. Album. Self report yok mu ya? Self report vereceğim. Self report. Self reported. Evet arkadaşlar. Bence arkadaşlar şu Team Kids onun olma ihtimali bence yüksek. İnşallah herkes de ona vermiştir. Album da olabilirdi ama Teen Kids'ten çok şüphelendim. Neyse, album da olabilirdi. Ya bana kim oy verdi ya? Ben değilim. Ne? Nasıl? Aa, aleyküm sen kanka. Oha, nereye gitti? Beni öldürebilir de. Ben bunun peşinde duracağım. Güvenilire benziyor. Ama benden kaçıyor.
Ha görev. Yok, bu değil. Bu 5. Ya bir nerede? Aha 1. 1. Yok, bu 4. Ama yapamadım mı? Team. No, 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 no. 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 Mi dedim de neyse hadi. Ben de Killer'da diyeceğim de. Uf be. Yes be. Çünkü ben değilim ya. Bence ben ona hak vereceğim. Yani onu öldüreceğim. Ama yani imposter değilim. Diğer anlamda. Oha, oyunum anlamda. Oha. Oha. Hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar. Oha, oyunum gitti. Oha. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar ne olur like atmayı unutmayın. Hep unutuyorsunuz. Ve abone olup yanındaki zil butonuna basıp tümü yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.